Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mekanik Adamlar serisiyle karşınızdayım. Bu tarz serinin devam etmesi için arkadaşlar beş altı like gelmesi normaldir. Şimdi arkadaşlar bu yeni serimiz kart açılış, kart açma serisi arkadaşlar. Şu şekilde mekanik adamların kartlarını buldum. Şöyle hemen başlayalım. Bismillah, neler çıkacak bakalım. Arda Güler, Szymański ve Jordi Alba çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Arda Güler'in de Real Madrid kartını çıkartmışlar ama neden yetmiş yedilik anlamadık. Şöyle bırakalım. Şimdi biraz vakumlamışlar da zor açılıyor o yüzden. Şöyle kağıdını atayım şuraya. Nereden açılıyor bu? Açılması zor. Sergio Ramos, Osman Dembele ve Arjua Danjuma çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle üçüncü paketimizle devam edelim. Şöyle kartı da şuraya atalım. Alisson, Harry Kane ve Rafinha çıkıyor arkadaşlar. Şöyle atalım bunu da şuraya. Biliyorsunuz ki kartların e, fiyatı biraz pahalı olduğundan, iki lira olduğundan dolayı altı tane aldım. Ama bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ikinci videoda daha çok kart alacağım arkadaşlar. E, Modric, Koke ve Milik çıktı arkadaşlar. Bunu da şöyle kenara alalım. Şimdi şunu da açalım. Şöyle ne kadar zor paketlemişler bazılarını. Vakumlamışlar sanki. Şöyle açalım. Moraes, burada Moraes yazıyor ama galiba Ederson Moraes yazmaya çalışmışlar arkadaşlar. Çünkü görünüşteki kişi Ederson. Burada Luis Diaz ve Roberto Firmino çıktı. Hemen şunu da şuraya alalım. Bu da son paketimiz arkadaşlar. Son pakette uğur var derler. İnşallah öyle olur. Şöyle. <laughs> Nasıl açılıyor bunlar? Bayağı bir zor açılıyor. Karta da zarar vermek de istemiyorum ama keşke makasla falan açsaydık. Yamuluyor bazıları çünkü. Açalım. Ee, Renato Sanches, Smith Rowe ve Mahrez çıkıyor arkadaşlar. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız dört beş like yeterlidir arkadaşlarım. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.